Bitti mi Armağan?
Evet bitti.
İyi.
Neredeyse eve bile gelmeyeceksin. Yarın vize sınavı var ve senin umurunda bile değil.
Hani bitmişti? Bu artçıları herhalde.
Ay, kızlar siz de bir şey söylesenize.
Biz içimize atıyoruz.
Durun biraz canım. Bir ara verin de size günün bombasını patlatayım.
Mustafa abin sana evlenme teklif etti.
Evet.
İnanmıyorum, ne dedi? Nasıl söyledi? Mum ışığında yemek yerken mi? Tek taş yüzük mü almış? Pikapta ne çalıyordu?
Şşt, sakin olun.
Yok ya. Şaka mıydı bilmiyorum aslında ama değildi herhalde. Şimdi biz bununla koltukları yerleştiriyoruz, tamam mı?
Ee?
Ah.
Vahit Emin bizi mi çağırıyor?
Yo.
O mu buraya gelecek?
Yo, size selam yolladılar.
Kabakları sonra yollayacak herhalde galiba sanırsam.
Ne konuştunuz?
Hiç merak etme. Ağzım sıkıdır. Satılmışla evlenmemize razı olsunlar diye kaleyi içten fethediyorum. Beni seviyorlar da.
Bak! Sana geldi satılmıştan. Mektup.
Uy, ne yazı?
Bilmem. Senin diye açıp okumadık. <laughs> He, herhalde nerede olduğunu filan yazıyordur.
Seni yanına çağırıyor. Herhalde, galiba, olabilir.
Sen bir oku bakayım. Okusana.
Ya benim okuma yazmam yok ki.
E, ver ben okuyayım.
Olmaz, mahrem. Ama ne yazıyı bayağı merak ettim ha.
Şey diyor. Diyordur herhal. Asiye ben seni memlekette bekliyorum. Acele gel hemen evlenelim.
İmza seni seven satılmış, bir de kalp resmi var. Kalp resmi cızmamış mıydık? Cızmıştırdı satılmış. Hep öyle cızar.
Ya sanki elinizle yazmış gibi ne de güzel tahmin ediyorsunuz ha. Neyse, ben şimdi bunu yarın kızlara okuturum. Daha iyi.
Olmaz. Yani mahrem. Sen en iyisi o mektubu yırt at.
Evet, hepsi bu.
Ama bu resmi bir teklif değil.
Hayır, noterden tasdiği de yok. <laughs>
Saçmalama Rüya, daha ne desin adam? Düpedüz evlenme teklif etmiş. <laughs> Peki sen cevap verdin mi? Yani yarın benimle evlenir misin derse ne diyeceksin?
Hayır diyecek tabii.
Evet diyeceğim tabii.
Şaka yapıyorsun Cansu.
Sana şaka gibi gelebilir ama bu sefer yapmıyorum.
Cansu, bitirmen gereken bir okulun var.
Bu tarafta da çocukluğumdan beri sevdiğim adam var.
Ne yani? Evlenelim dediğinde okulunu, seni bekleyen kariyerini, her şeyi tepeceksin öyle mi? Bunu yapamazsın.
Yaparım. Ayrıca bırak da kendi kararımı kendim vereyim.
Yine mi sessiz kalacaksınız? Yurttayken ideallerimiz vardı. Hani arıtma tesisi projelerimiz, hani baca filtresi savaşımız?
Bana söyleme. Ben onlar gibi spor olsun diye okumuyorum.
Aa, ne yani? Ben spor olsun diye mi okuyorum Ayten?
Çevre mühendisliğine yanlışlıkla giren sen değil misin?
Olayı büyütmeyin. Sorun benim sorunum.
Of. Biz neciyiz? İyi, bundan sonra hiçbir işinize karışmıyorum.
Sen de her fırsatta bana saldır Ayten.
Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar zaten. Ya fazla kapısı olan yok mu? Çarpıp hırsımı alamadım.
O ne demek?
Kütlenin yeri merkezden R uzaklığında olsa... Bir eksen etrafında dönmekte olan katı bir cismin dönme ekseninden R uzaklığındaki M kütleli parçacığı...
R yarıçaplı dairesel yörünge üzerinde V hızıyla hareket eder. Tamam, aferin. <laughs> Tamam değil mi kızlar?
Tamam.
Tamam.
Burulma sarkacına geçelim mi?
on dakika mola veremez miyiz?
Ay.
Peki tamam. on dakika çay ve ihtiyaç molası. Çaylar şirketten.
Vallahi şirket gibi kadınsın Ayten. Çaylar senden. Bu akşam içimizden geldi. Çayı sen demliyorsun.
Yok, ben sana mani olmayayım.
Rüya, hadi. Hem ayılırsın da.
Çay mı? O ne? Yani böcek gibi filan bir şey mi? Nedir o öyle?
Ay, tamam tamam, çayı ben demlerim. <laughs>
Hadi. <laughs> Çay içelim artık.
Aa, aa. Asiye çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Ay.
Satılmış. Gelir değil mi? Ya siz onun bacılarısınız. Onu tanırsınız. Söz verince tutar değil mi?